Bilgisayarıma yeni bir M iki S S D takmak istiyorum fakat anakartımda boş bir M iki yuvam yok diyorsan eğer videoya hoş geldin güzel kardeşim. Bugün sana bunun çok güzel bir çözüm yolunu göstereceğim ve bu videodan sonra da çok rahat bir şekilde sen de M iki S S D'ni takıp çoğaltabileceksin. Aynı zamanda bu videoda sana bir ürünün de incelemesini yapacağım. Yani ikisi bir arada bir video diyebiliriz. Hem bilgileneceksin hem de bir ürün incelemesi izleyeceksin. Hadi gel şimdi videoya geçelim. Şimdi çoğumuzun evindeki bilgisayarda bulunan anakart giriş seviye, orta seviye bir anakarttır. Üst seviye bir anakart olmadığı için yalnızca bir adet M iki S S D yuvası mevcuttur. Halihazırda takılı M iki S S D'mizin hafızası yetersiz geldiği zaman yeni bir M iki S S D takmak istediğimizde yuva olmadığı için takamıyoruz maalesef. Fakat bunun şöyle bir çözümü var. Anakartımızda bulunan P C I Express slotundan bir çoğaltıcı aparat sayesinde bilgisayarımıza yeni bir M iki S S D takabiliyoruz. Sizlere bu çoğaltıcı hakkında birkaç bilgi vermem gerekiyor. Önemli noktalar var arkadaşlar. Buna dikkat etmezseniz eğer sıkıntı çekebilirsiniz. Öncelikle en önemli kısım kesinlikle bir M iki S S D çoğaltıcı alacaksanız anakartınızda bulunan P C I Express slotunun X cinsinden değerini bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Örneğin X bir, X dört, X altı, X sekiz olarak dört farklı P C I Express karşılayabiliyor ki siz zaten şu an sağ tarafımda benim görüyorsunuzdur. Bu yuva arkadaşlar farklı farklı bant genişliklerine sahiptir. Bu yüzden anakartınızın üzerinde boşta bulunan P C I Express slotunun X cinsinden değerini öğrenmelisiniz. Bunu öğrenmenin yolu da çok basit. Anakartınızın marka modelini öğreniyorsunuz. Google'a yazıyorsunuz ve üretici firmanın sitesinden baktığınız zaman zaten anakartınızdaki boş P C I Express slotunun hangi değere sahip olduğunu görebilirsiniz. İkinci bir uyarım ise arkadaşlar sizlere şu ekran kartınızın P C I Express slotunu kapatmadığına emin olun. Çünkü bazı ekran kartları var, soğutma bloğu gerçekten aşırı kalın seviyelere ulaşabiliyor. Bu yüzden P C I Express slotunuz ekran kartı yüzünden kapanırsa maalesef takamayacaksınız. Bilginiz olsun. Bunu da dikkat ettikten sonra artık piyasada bulunan herhangi bir markanın herhangi bir ürününü alabilirsiniz. Çok yüksek fiyatı olanları da var, çok düşük fiyatı olanları da var. Bunların arasındaki fark da genelde aktarım hızları olabiliyor. Benim anakartım M S I B dört yüz elli M M iki V iki marka modelli bir anakart. Bundaki P C I Express slotu X bir değerine sahip ve ben de gittim Dark markasının X bir değerine sahip bir çoğaltıcısını satın aldım. Ürüne yakından baktığımız zaman kutu içeriği gerçekten çok güzel arkadaşlar. Çoğaltıcının kutusundan çoğaltıcının kendisi çıkıyor. Hemen ardından çok güzel bir sabitleme vidası çıkıyor içerisinden. Bu çok güzel bir detay. Bazılarında çıkmayabiliyor. Kutu içeriğine özellikle dikkat edin. Hemen ardından bir adet de mini bir tornavida çıkıyor. Son olarak da bir adet termal pad çıkıyor arkadaşlar. Kutu içeriği oldukça zengin bir çoğaltıcı olduğunu söyleyebiliriz. Montaj işlemi zaten çok basit arkadaşlar. M iki S S D'nizi yuvaya ittiriyorsunuz. Tornavida yardımıyla ve vida yardımıyla sıkıştırıyorsunuz ve sabitlediğiniz zaman M iki S S D'niz kullanıma hazır hale geliyor. Kutu içeriğinden çıkan termal pedi de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ekran kartınızın ısısını bir miktar absorbe edecektir. Faydası vardır. Onu da M iki S S D'nizin üzerine yapıştırıp kullanıma hazır hale getirebilirsiniz. Zaten montajı çok basit. Slotu olduğu gibi ittiriyorsunuz. Montajını gerçekleştiriyorsunuz ve Bilgisayarınızda artık kullanıma hazır hale geliyor. Çoğu M iki S S D çoğaltıcı tak çalıştır mantığıyla çalışmaktadır arkadaşlar. Ekstra bir driver, ekstra bir şey yüklemenize gerek yoktur. Şimdi gelin sizlere arkadaşlar bu M iki S S D çoğaltıcının bizlere sunduğu performans nasıl onları göstereyim. Normalde anakartımıza doğrudan taktığımız M iki S S D'nin performansı çoğaltıcı ile takıldığı zaman düşüyor mu? Herhangi bir farklılık oluyor mu? Bunu sizlere canlı veri olarak testlerle göstereceğim. Hadi şimdi gelin bilgisayara geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi görmüş olduğunuz gibi buradan M iki S S D'mi seçtim. Hemen şöyle gösteriyorum sizlere. Altta takılı dokuz yüz seksen S S D'im de var. Şuradaki S S D'nin farklı olduğunu da göstereyim ki kafa karışıklığı oluşmasın diye. Hatta şöyle bir şey gösteriyorum sizlere. Görmüş olduğunuz gibi M iki S S D'im tamamen ilk testimdeki kadar dolu. Windows bile yüklü. Herhangi bir şey silmedim ki daha net, daha temiz bir test yapabilelim diye. Buradan arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi testimizi başlatıyorum. Bakalım okuma yazma değerlerimiz ne olacak? Şimdi izleyelim. Evet arkadaşlar, aşağı yukarı görmüş olduğunuz gibi testimiz kısmen sonuçlandı diyebiliriz. Şu an hala kendi içerisinde teste devam ediyor program. Şöyle görmüş olduğunuz gibi dört yüz on yedi megabaytlık okuma, üç yüz otuz sekiz megabaytlık da yazma değerlerine sahip oldu. Bildiğiniz M iki S S D'm SATA S S D'ye dönüştü diyebilirim. Ee, hız konusunda gerçekten çok fazla bir performans beklemiyoruz. Benim normal şartlarda taktığım S S D'nin iki bin dokuz yüz megabayt okuma, bin üç yüz megabayt da yazma değerleri var arkadaşlar. Yani nereden baksan dörtte birine, beşte birine kadar, e, düştü okuma yazma değerleri. Şöyle düşünmek gerekiyor. Bu M iki S S D çoğaltıcımız çok çok performanslı çalışan bir M iki S S D çoğaltıcı değil. Halihazırda fiyatı zaten iki yüz iki yüz elli T L bandında gezen bir M iki S S D çoğaltıcıydı. Şu an bu test yaptığım M iki S S D'm benim ana S S D'm olmayacağı için çok da fazla bir sorun teşkil etmiyor bana. Ama tam performans alamadığımız için bir miktar hayal kırıklığına uğramadık da değil. Çoğaltıcı aldığınız zaman bu şekilde sonuçlarla karşılaşacağınızı söylemek gerekiyor. Eğer çok kaliteli bir M iki S S D çoğaltıcı alırsanız eğer tabii ki bu değerler çok daha yukarı çıkacaktır. Aklınızda bulunsun. Ben size uygun fiyatlı nasıl bir performans verdiğini göstermek istedim. Aklınızda da böyle bir çoğaltma yönteminin olmasını sizlere dile getirmek istedim. Böyle bir içerik hazırladım. Eğer ki bu video işinize yaramışsa arkadaşlar like atmayı unutmayınız. Aklınıza takılan bir soru işareti varsa yorum olarak sormayı unutmayın. Seve seve cevaplarım. Kendinize iyi bakın.